Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Türkiye'de emlak fiyatları, ev fiyatları, daha önemlisi kira fiyatları uçuşa geçmiş durumda. Artık kiracılar doğru düzgün fiyatlara kira bulamıyorlar. Özellikle İstanbul'da ve büyük şehirlerde olay artık kontrolden çıkmış durumda ve hükümetin ve devleti yönetenlerin ve politikacıların bu konuda doğru tespitleri, bunun neden olduğuna dair akılcı bir formülü, bu sorunu nasıl çözeceklerine dair herhangi bir fikirleri yok. Bugün sizlerle ülkenin geniusları olarak kanayan yaralarını tespit edip doğru tespitlerle sonuç tavsiye eden aydın kişileri olarak bu konulara değinip gerçekten nokta atışlarla problemi gün yüzüne çıkartacağız. Takipte kalın. Arkadaşlar takip ettiğinizi düşünüyorum. Türkiye uzun zamandır vatandaşlık satan bir ülke. Ne demek bu? Şöyle çıktı ilk başta bu olay. Dediler ki Türkiye'de inşaat sektörü büyüyor ve yabancı sermayeye ihtiyacımız var. Okey. 250 bin dolar getiren adama vatandaşlık vereceğiz. Bu haber yavaş yavaş Arap dünyasında, Orta Doğu dünyasında, İran'da, Orta Asya ülkelerinde, Afrika ülkelerinde yayılmaya başladı. Bu bölgelere ait ülkelerin orta gelirli, orta sınıf burjuva toplumları arasında bu haber yayıldı ve yavaş yavaş şu anda Türkiye'ye adım adım yabancı sermaye akışı adı altında ev almak ve vatandaşlığa sahip, Türk vatandaşlığına sahip olmak isteyen yabancılar, Orta Doğulular, Orta Asyalılar, Afrikalılar yığılıyor. Şimdi bu yığılma aslında organik bir yığılma olsa ve ülkede her şey normal gitse ve doğru yerden yaklaşmış olsa Türkiye için, ülke için, sektörler için, ekonomi için faydalı bir olay. Ama ne yazık ki her olayda olduğu gibi bu olayda da işin cılkını çıkartmış durumda. Hem hükümet hem millet olarak biz, hem yatırımcılar hem sektör. Ne demek bu? Arkadaşlar şu anda çok ilginç bir şekilde 140 bin dolara, 150 bin dolara vatandaşlık satıyoruz diye ilanlar dolu. Yani Arapça adam yazıyor veya Farsça yazıyor veya işte hangi dildeyse yazıyor ve 150 bin dolara evimizi satıyoruz. 3 yılda vatandaşlığınızı alıyorsunuz. 3 yılın sonunda da evi isterseniz daha yüksek fiyata satıp tekrardan paranıza sahip oluyorsunuz diye reklam dönüyor ve birazcık sektörü araştırdığınızda olayın gerçekten bu hale dönüştüğü ortada. Yani Türkiye şunu yapıyor.
Ya 100 bin dolarım mı var? Gel iki kişiyle de ortak olabilirsin. Borç al ya, yıllık %5 faizle ödersin. Senin ülkende zaten faizler bizim ülkemizden daha düşüktür. Evet. Sonra burada 3 sene bu paranı tut. 3 senenin sonunda zaten 3 senede kiraya ver burayı. 3 senenin sonunda da vatandaşlığı kaparsın. Cebinde bir Türk pasaportu olur. Bazı ülkelere bedavaya vizesiz giriyorsun. İşte Avrupa'ya daha yakın bir ülke falan filan diye. Sağlık sistemi bedava işte bilmem ne diye reklamı yapılıyor. Ve bu olayın o kadar artık cılkı çıkmış durumda ki Arapların en büyük hayali Türkiye'den ev almak olmuş durumda. Ben Amerika'da özellikle Texas'ta Arap komünitesi bayağı bir fazla. Her konuştuğum Arap'ın, Filistinlinin, Iraklı'nın, Suriyelinin, Ürdünlüsünün hepsinin hayali ben İstanbul'u çok seviyorum diyorlar. Burada yakında 100 bin dolar biriktireceğim birkaç sene içerisinde. Türkiye'ye gidip ev alacağım ve ailemi oraya taşıyacağım. Zaten sağlık bedava falan diyorlar. Abi bizim dedelerimiz bu ülke için bu kadar kan döken, şehit olan, acı çeken atalarımız. Hadi onu geçtim, atalarımızı bıraktım. Bugün askere giden, gençliğini ülke için hala vermeye devam eden gençlerimiz. Hadi onu geçtim. Bugün hala fahiş fiyatlarda bu sağlık sistemini döndürmek için vergi ödeyenler, otomobil almak için alırken iki tane devlete, üç tane devlete, bir tane kendine alanlar yüksek vergiden, ÖTV'lerden dolayı bir telefon alacağım diye normalin 3 katında para ödeyenler, bu sistem dönsün diye kendi refahını ülkenin toplu vergi toplama sistemine akıtanlar, onların hakları ne olacak? Adam geliyor 150 bin dolar gibi komik bir paraya senin atalarının yıllarca savaşıp falan böyle kanlar dökerek aldığı ülkeden vatandaşlık alıyor. <laughs> Çok komik bir paraya. Sonrasında da senin acılar çekip yıllardır böyle hakkını vererek oluşturduğun belki birkaç tane iyi şeyden bir tanesine gelip ortak oluyorlar. Abi böyle bir şey olabilir mi? Burada tamamen bir anormallik var ve bundan dolayı da Türkiye'de şu anda emlak fiyatları uçmuş durumda. İranlılar, dediğim gibi Suriyeliler, Iraklılar, Orta Doğu ülkeleri, Afrika ülkeleri Türkiye'den bu tür vatandaşlık almak için yatırım yapıyorlar ve böyle bir vatandaşlık satma olayı dünyanın hiçbir yerinde yok. Hele bizim gibi büyük ülkelerde hiç yok arkadaşlar. Ya diyoruz ki stratejik bir ülkeyiz. Bizim hakkımızda büyük oyunlar yapılıyor. Amerika büyük planlar yapıyor. Şunları bunları yapıyor. Sen nasıl abi böyle vatandaşlığını 100-150 bin dolara satma seviyesine getirirsin? Ya bak hani sermaye yanlış şey değilim, böyle karşıtı değilim. Beni yanlış anlamayın. Ne kadar kapitalist olduğumu bilirsiniz. Ne kadar ülkenin refahın artması için esnek düşündüğümü bilirsiniz. Çok iyi bilir beni takip eden arkadaşlar. Ama burada gerçekten anormal bir durum var. Yani nasıl bir anormal bir durum? Normalde vatandaşlık vermek istiyorsan ev alarak şöyle demen lazım.
Hadi biz çok da böyle Avrupa ülkeleri kadar refah seviyesi yüksek olan bir ülke değiliz. Ama 250 bin doları gerçekten sabit tutarsın. Dersin ki 250 bin dolar yatırıyorsun buraya. Evet, 250 bin doların sonunda 5 sene sana oturum izni veriyorum. Evet, 5 yılın 2,5 yılını Türkiye'de geçirdiysen sana 5 yılın sonunda vatandaşlık hakkı veriyorum. Türkiye böyle bir şey yapmıyor abi. Direkt 3 ayda 100-150 bin dolarlık ev aldığın zaman onun bürokratik katakullilerini bulmuşlar zaten. Rüşvetler falan, kim bilir neler dönüyor bu sektörde. 3-5 ayda abi vatandaşlık satıyorlar ya herkese. Böyle bir şey olabilir mi abi? Bu bizim Türk pasaportunun saygınlığını mahvediyor. Kimin vatandaşlık aldığı belli değil. Doğru düzgün bir background check de yapmıyorlar muhtemelen. Bu adam criminal mı? Bir sorunu var mı? Geldiği ülkeden kaçmış mı etmiş mi? Böyle bir şey de yok. Abi sen yıllarca normal temiz bir vatandaş olarak Türk pasaportunu taşımak için taşıyarak Avrupa'ya gidiyorsun. Onurlu gururlu çalışmışsın, okumuşsun falan böyle. Ama orada seninle birlikte ülkede 3 ay 5 ay bile geçirmeyen adam Türk pasaportu veya Türkçe bilmeden senin yanında seninle aynı muameleyi görüyor. Daha sonradan Avrupalılar da burada kötü olayları tecrübe ettikçe Türk pasaportuna olan saygı giderek artıyor. Türk pasaportunun değeri giderek düşüyor. Abi biz bir ada ülkesi değiliz ki böyle hani nüfusumuz 50 bin olsun, 100 bin olsun ve pasaport satarak ekonomimizi döndürmeye çalışalım veya vergi kaçıranlara kucak açarak ekonomimizi döndürmeye çalışalım. Biz Türkiye Cumhuriyeti gibi anlı şanlı geçmişi olan, sanayisi olan, anlatabiliyor muyum? Böyle ulus bilinciyle yetiştirilmiş bir milletiz. Bu hükümetin bu yaptığı ne kadar anormal bir durum anlamıyorsunuz. Bak vatandaşlık satma olayı tamam. Ama asıl olay bu olaylar şu anda kiraların zıplamasına neden oluyor. Adam geliyor İranlı bir tane ev alıyor. Evin kirası 2000 lira. Evi aldıktan sonra ben buranın kirasını 5000 liraya çıkartıyorum diyor. Zaten o evi yabancılar kiralayacak diye de Türk vatandaşları şu an mahvolmuş durumda. İstanbul'da fiyatlar uçmuş durumda ve Türk lirasıyla para kazananlar yakında İstanbul'da kirada falan oturamamaya başlayacaklar. Gidişat o. Gidişat gerçekten o ve bu olurken Türk vatandaşlarının değeri bu kadar düşülürken, Türkler bu kadar ikinci sınıf, kendi memleketlerinde ikinci sınıf muamele, vatandaş muamelesi görürken hala bu hükümetin milliyetçilik satması, hala MHP'nin vatan millet Sakarya edebiyatıyla muhaliflik yapanları ezmeye çalışması, asıl dram burada arkadaşlar. Asıl illüzyon burada ve bu illüzyonun artık benim burama geldi. Ya sen milliyetçi partisin ya. Kendi vatandaşlığının 100 bin dolara ne olduğu belli olmayan adamlara satılması Nasıl onuruna dokunmuyor? Bu satılan vatandaşlıklardan dolayı alınan evlerin senin gençlerinin kira ödememesi için yeni evlenenlerin kira ödememesine neden olduğunu neden görmüyorsun? Neden görmemezlikten geliyorsun? Ya 10 bin 20 bin tane adamının bekçiliğe yerleştirilmesi miymiş bütün kavga milliyetçilik adına, bütün Türkçülük adına, bütün Türkiye adına, bütün Turan adına? Abi delirmemek elde değil ya. Bir ülke, bir yönetim, bir hükümet kendi vatandaşlarına bu kadar kötü davranır ve bu kadar hakkını yer ve buna rağmen de bu kadar milliyetçilik ve vatan millet edebiyatı yapar, aklım almıyor. Vatandaşlar da bunu o kadar güzel yiyorlar ki yedikleri için işte bugün kirada oturacak artık şeyleri, halleri kalmadı. Mecalleri kalmadı, bütçeleri kalmadı ve durum giderek de kötüye gidiyor abi. Kendi vatanımızda yabancı olmuş durumdayız. Artık Türk vatandaşı doğmak bir şans değil. Sonradan herhangi bir ülkede doğ, zaten 100 bin dolar, 150 bin dolar Türk vatandaşlığını alıp Türklerden daha şanslı, askerlik falan filan yapmadan böyle vatandaşlığa kovunup birinci sınıf vatandaş gibi zaten el üstünde tutuluyorsun. Daha şanslı oluyor. Evet, gelinen tablo bu ve böyle olduğunu da şu anki İstanbul'daki veya İzmir'deki veya Bursa'daki kiralardan görebilirsiniz ve bu giderek artmaya devam edecek. Bugün dolar 9 TL oldu. Avrupa'daki Türkiye'ye taşınmak isteyenler veya Türkiye'de ev almak isteyenler, Amerika'daki işte böyle Araplar göbek atıyorlar. Paramız durduğu yerde değerleniyor. Türk halkı durduğu yerde fakirleşiyor. Onların işine geliyor her şey. Gurbetçiler de bu yüzden hala bir sokakta mikrofon uzattığında Avrupa batıyor, Türkiye uçuyor edebiyatıyla Türk milletini kandırmaya çalışıyor. Evet sevgili dostlarım. Abi kendi düşen ağlamazmış. Bu durumdan ayağa kalkmak istiyorsak bize bizden başka kimse yardımcı olmaz. Bir Mehdi gelip bize yardım etmeyecek. Bir ulvi bir uyanış olup vatandaş birden akıllanmayacak. Adım adım, adım adım gördüğümüz yanlışları insanlara anlatıp bir farklılık, bir bilinç oluşturmamız gerekiyor. Benim de burada yapmaya çalıştığım bu. Umarım size bir şekilde faydalı oluyorumdur. Umarım aramızdaki samimiyet giderek artıyordur. Lütfen bu videoyu beğenin. Kanala abone olun ki muhabbetlerimiz daha da sık devam etsin. Sevgiler, saygılar.